E, siz e, niceliksel durumdan bağımsız niteliksel bir masa kurduğunuzu iddia edip, yani yüzde otuz alan partinin genel başkanının da bir oyu olacak, yüzde bir olan partinin de genel başkanı bir oyu olacağını iddia ederseniz, bu derece eşitlik üzerine bir denklem kurarsanız o masada ve sonrasında kalkıp eşitler arasında birinci olacağım derseniz masanın bütün dengesi bozulur. Nitekim öyle yaptı. Denge bozuldu. Meral Hanım'dan tut da şimdi Ali Bey'le Ahmet Bey'le konuşuyorlar ama onların da kırk tane itirazı vardı o dönem. Bir saat biliyor Kemal Bey'in adaylığına dair. Kemal Bey adaylığına dayattı. Bunun köşe taşlarını döşeye döşeye kıskacı ala ala yaptı bunu. Halbuki bunu yapmasaydı gerçekten adayın kim olduğundan ve sonraki Tayyip Bey sonrası başkanın kim olacağından bağımsız, kim kazanacağından bağımsız bu işin mimandarı, bu işin mimarı olarak Kemal Bey Türkiye'deki siyasal tarihe geçecekti. Devlet Bahçeli. Şimdi bu benim için şöyle e, geliş bir hikaye oldu. Ben biliyorsun sen de ben yüz elli dörtlük oldum. Yani M H P beni kara listeye aldı. Bundan yedi sekiz ay önce. Çünkü milliyetçiliğe dair işte söylemlerindeki farklılık ve itirazlardan kaynaklı e, e, Balgat'taki abiler kızmış. Ama ben o zaman da söyledim yani alt T V'ye çıkmıştım dedim. Yani devlet bey yerimiz belli, yurdumuz belli. Yani benim bir endişem var aşk. E, sonrasındaki süreçte ise yirmi iki Ekim'den bu yana olan süreçte e, bütün o çıkışı desteklemem ve takip etmemden kaynaklı bu sefer bazı muhalif arkadaşlar kızıyorlar. Ama ben Devlet Bey'e yaklaşmadım. Devlet Bey bana yaklaştı. Yani Devlet Bey benim söylem olarak e, Kürt meselesine dair ve Türkiye'nin mevcut durumuna dair olan sıkışmışlığa dair e, Devlet Bey çok ezber bozan bir çıkış yaparak benim iki üç yıldır söylemeye çalıştığım şeyleri takip eden bir çıkış sergiledi. Ben e, ifade etmeye çalıştım. Mutlak iyi ya da mutlak kötü yoktur. Kendimi de ben bu işin içerisinde katıyorum. E, doğruysa inandığım bir şey söylüyorsa ben bunu tabii ki takip ederim. Devlet Bey'in bana kızgın olması veyahut da M H P'nin beni karar listeye alması beni ilgilendirmez. Ben o yüzden dedim. Ben bir yüz elli dört diyorum evet ama Mustafa Dervişoğlu'nun attığı o ipi ben kendi boynuma geçiririm. Ben Devlet Bey'in yanında veya arkasında da durmam bu süreçte. Önünde dururum. Çünkü bu meselenin çözümü Türkiye Cumhuriyeti için ve buradaki halk için, Türk milleti için e, geri dönüşü olmayacak şekilde muazzam kapıları açmaya muktedir bir çıkış oldu arka arkada. Muamma diyelim. Hakan Bey, e, Tayyip Bey sonrası AK Parti içerisinde şu an görüldüğü kadarıyla en önemli giriş uzun yıllar istihbarat başkanlığı yapmış bir insan için ilk cümleyi muamma demeniz adam başarılı olduğunu gösteriyor. Hala ha, ha, öyle. Siyaseten o kadar başarılı olur mu? Siyasetçi değil ki. İşte işte ama siyaset yapacak. Talip ol var eşim bana şey dedi. E, yani benden çok daha küçük.
Siyasete de ilgisi var. Ya, sonradan ilgisi var bizim gibi çocukluktan beri değil. Ee, ya Hakan Fidan ne enteresan bir karakter, çok başarılı buluyorum falan gibi bir şeyler söyledi. Hiç siyasetçi gibi değil dedi. Dedim ya siyasetçi değil de o yüzden. Adam siyasetçi değil yani. Asker, diplomat, istihbaratçı, bürokrat bunları diyebilirsin. Ama bundan sonrası muamma diyorsun. Muamma çünkü eğer siyaseti de çevirebilirse, kotarabilirse Hakan Bey'in şu an Tayyip Bey sonrası AK Parti için e, alternatifsiz bir şekilde genel başkan olduğunu biz görebiliyoruz. Çünkü başka onun gibi hani koltuğu doldurabilecek, farklı kesimlerle diyalog geliştireceğinde hangi büyük lider böyle bir cümle edilmesine izin verdi? Ee, yani Tayyip Bey ne kadar izin veriyor o da bir muamma. Şah. Yani ki Hakan Bey'in geleceğine dair şimdi biz e, Hakan Bey bugün Dışişleri Bakanı ama e, bu Dışişleri Bakanlığı'nda ne kadar kalacak, bu çıkış ve onun bu mevcut hali Tayyip Bey'i rahatsız edecek mi etmeyecek mi, bu daha bir soru işareti. Biz daha yolun çok başındayız o açıda Tayyip Erdoğan ve e, Hakan Bey'in de buna reaksiyonu ne olur o da bir muamma. Tayyip Erdoğan Tayyip Erdoğan Tayyip Erdoğan bu memleketin haklı öfkesiydi ama hak ettiği neşesi olamadı. Yani çok garip bir hikaye bence. Yani Tayyip Erdoğan çok büyük bir enerjiyi, yani o merkezi çekirdeği parçalayacak. Diyorum herkes Cumhuriyeti suçluyor. Bazı işte muhafazakar, dindar ve milliyetçi kesim alakası yok. Bu üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir mesele bu. Cumhuriyet burada sadece bir kilometre taşı. Onu parçalayacak, Türk'ün de, Müslümanın da, Türk Kürd'ün de makus talihini değiştirecek bir figür olabilirdi ama o işte o da mesela çok başka bir şekilde kendisini bence o birikmiş enerjiyi heba etti ama bu Devlet Bey'in açtığı kapıya, bak şunu da söyleyeyim, tarihte Tayyip Bey kadar otoriterleştikten sonra direksiyonu demokrasiye kıran lider yok. Bak yok diyor. Bunu yapabilirse dedim de zaten hani onun da mesafeli olmasının sebebi şu an demokrasi bana kazandırır mı? Belli değil. Şu an mevcut kutuplaşmadan gidiyorum ben diyordu. Çünkü bu sonuçta bu bir yolculuk. Şu an bir yolculuğa çıktık yine değil mi? Kürt meselesinin çözümüne dair. Ama öteki gibi ne getireceğime ne götüreceği belli değil. Eğer buna inanırsa ve Tayyip Bey'de enerji kaldıysa, şimdi iki bin dört iki bin beşteki adam arasında yirmi yaş fark var. Enerji kaldıysa, siyaset yapma pratiğini de kaybetti bu arada. Yani rızaya dayalı siyaset yapma pratiğini de on yıllar unuttu gitti. Bunları yapabilirim derse Bence kesinlikle tarihe geçecek. Ama bunları yapabilir mi? Bunu bilmiyoruz. Ve aslında e, işte ben bunu ekranlarda da söyleyip yazmaya da çalışıyorum. Medyascope'da Suriye'de federasyon, Irak'ta konfederasyon ve Türkiye'de demokrasi. Bu Türkiye'yi e, mevcut prangalarından e, kurtaracak. Hadi bir isim de medyadan sorayım. Çünkü e, muhalif Türk aydını diye senin hakkında çok tweet attığını son dönemde görüyor e, Rock. E, Rasim muhalif değil. Ben <laughs> hemen onu söyleyeyim. Evet ama birçok e, muhaliften e, daha eleştiriler olduğunu ben söyleyebilirim. E, ama şöyle bir husus var. Yani şu konuda biz onunla ayrışıyoruz. E, o yeni bir rejimden bahsediyor. Hayır, ben de diyorum bu yeni bir rejim değil. Eski rejimin, bildiğimiz rejimin tahkim edilmiş, reforme edilmiş hali. Ve Tayyip Bey'in bu kadar eleştirine tutulmasının sebebi de onların hiçbir zaman sahip olamadığı bir imkanı onlara sundu işte. Yani zulmü e, meşrulaştırma aracı. Yani mevcut yapılan e, itirazların önündeki en büyük paratoner. Yani bütün onu emiyor. O toprağa veriyor yani Tayyip Bey. Öyle bir siyasi gücü var. E, Hakka yüzde otuz otuz beş bir kitleyle bu konuda inandırıcılık sağlayabiliyor. Ama işte e, Hakan Fidan konusunda da bu mesele hakeza önemli. Yani Rasim'e e, benim söyleyeceğim şey, şimdi mesela Rasim'i taşlıyorlar değil mi? İşte ve siyasetle alakalı olarak, söylemleriyle alakalı olarak. E, ama e, bu Rasim evet resmediyor. Rasim bence iyi bir entelektüel ama bir aydın değil. Türkiye'de aydın sayısı da çok sayılı. Çünkü aydın e, mevcut olana karşı, mevcut nizama karşı e, cesaretle dik durabilen, zindanı göze alabilen, e, yok sayılmayı göze alabilen, e, dışarıdayken dahi zindanda yaşamaya mahkum edilebilen, yani evet dışarıdasınızdır ama mevcut rejim sizi öyle şeytanlaştırır ki e, konuşacak mecaliniz kalmaz. O derece sizi yok saydırtır. Kimse size mikrofonu uzatacak cesaret gösteremez hale getirir. Türkiye'de böyle aydınlar var. E, çok şükür sayıları çok az. E, ama Rasim onlardan bir tanesi asla değil ama Rasim iyi bir entelektüel. Mevcut olanı analiz etme noktasında da e, mahir. Ama dediğim gibi Rasim'le ayrıştığımız nokta yeni bir rejim yok. Eski rejimin e, daha otoriterleşmiş, eski rejimin e, daha böyle reform edilmiş yeni bir sürümüyle karşı karşıyayız biz.